Selamlar. Aslında herkesin aklına gelen ama bir türlü sonuçlandıramadığı soru Zenless Zone Zero başlanır mı? Bu soruyu ben de çok düşündüm ve sonuçlandırmadım. Çok fazla önerilmesi üstüne oyuna başladım. Farklı yorumlarım olacak. Biraz dinlediğinizde karar verebileceksiniz. Oynamadan ne beklemeniz gerektiğini anlayacaksınız. Başlıklara böldüm. Başlığı seçip dinleyebilirsiniz. Bu tarz eleştirel oyun içerikleri için kanalıma abone olabilirsiniz. 10 adet Welkin hediye edeyim diyorum. Ne dersiniz ona da bir fikir verirseniz yorumlarda çok sevinirim. Arkadaşlar, oyunun görseli ve grafik kalitesi oldukça iyi. FPS sınırı yok. Bilgisayar oyuncuları için önemli bir detay ve gördüğümde mutlu oldum. Görseller iyi ama aksiyon kalitesi ne alem. Aksiyon kalitesi de oldukça iyi. Combo ve intro özellikleri var. Oynanışını daha zevkli hale getiriyor. Bu biraz stres çarkı çevirmek gibi veya temizlik videosu izlerken yaşanan haz gibi diyebilirim. Farklı bir yorum daha katmak isterim. Combo sistemi Wuthering Waves'ten biraz daha akıcı ama bu zannedersem FPS sınırının olmamasından geliyor. Yoksa her iki oyunun da görsellikleri doyurucu. Karakter dengesi var mı? Power creep dönüyor mu? Erkek karakter ve kadın karakter sayısı dengeli mi? İlk olarak gacha oyunu oynuyorsak hiçbir zaman erkek kadın karakterlerin eşit sayıda olmasını bekleyemeyiz. Ama şu anki durumunda Zenless Zone Zero erkek karakter sayısı olarak makul. Hatta daha yeni Hugo gelmiş ve güzel duruyor, uğraşılmış. Diğer erkek karakterlerin de tasarımlarına baktığımda uğraşılmış karakterler. Yapalım da aradan çıksın mantığı değil, güzel bir detay bence bu da. Kadın karakterlerin tasarımları da aynı şekilde uğraşılmış ve güzel. Bunu gameplay videosunda koydum zaten. Bayağı yarım saat boyunca tasarımları inceledik. Power Creep gördüğüm kadarıyla şu anda yok. Belli başlı işlevler var ve bunlar üstünden devam ediliyor. Power Creep'e dair yorum yapmak için erken olabilir ama Honkai Star Rail seviyesine çıkacağını düşünmüyorum. Bu oyundan nasıl zevk alınır? Arkadaşlar, metayı kovalamak isteyen tabii kovalayabilir. Ama bu oyun meta kovalayıp matematik hesabı yapılacak bir gacha oyunu değil. Bu oyun açık ve net koleksiyoner oyunu ve burada mutlu eden şey karakterlerin tasarımları. Tabiri caizse Gooner materyali. Ben bu konuda dürüstüm. Bir Gooner'ım. <laughs> İster inanın ister inanmayın. Ve bu oyun bir Gooner'ın oynayabileceği en iyi oyunlardan. Cinsel göndermeler çok yerinde ve tadında. Aşırı bir durum yok. Karakter tasarımlarına dahil fizik motoru da oldukça iyi ve ekstra bir görsellik katıyor. Benim hoşuma gidiyor. Her iki cinsiyet tarafında da aynı durumun olduğunu düşünüyorum. Ama erkek karakterlerde belki biraz daha jiggle efekt dediğimiz konuda iyileştirmeye gidilebilir. Veya tam bir Gooner erkek karakteri eksikliği var diyebilirim. Bu oyun sadece Gooner oyunu mu? Hayır. World building'i çok tatlı ve güzel. Hikayesel derinliği var ve ilgi çekici bazı konular merak uyandırıyor. Hollow Zero dediğimiz her şeyin başlangıç bölgesi bir soru işareti ve bu konuyu takiben Void Hunter'lar var. Oldukça güçlü kişiler, farklı hikayesel durumları ve güç skalaları mevcut. Bunlar birer gizem ve hikaye inanılmaz aura katıyor. Yani evet, oyuna sadece 31 patlatmaya girmiyorsunuz. Hikayesi güzel, onayladım. Hikaye oynarken boğuyor mu? Boğan tek şey televizyonlarda hareket ettiğimiz sekanslar var. Mini game oynar gibi o kısımlar inanılmaz sıkıcı. Oyundan çıkmanıza sebep olacak kadar hatta. Ama onun haricinde hikayenin ara sahneleri, sinematikler çok keyifli. Güzel bir enerji yakalanmış ve kendine has anime, çizgi roman karışık bir stili var.
Bu stil daha da sürükleyici hale getiriyor. Bu başlıkta son olarak tekrar değinmek istediğim şey sinematiklerin gerçekten de güzel olması. Honkai Star Rail seviyesi diyemem ama çizim tarzından ötürü yine de önü çok açık bir oyun her anlamda. Meta köpeği olmak zorunda kalmadığınız bir gacha oyunu çok sık karşılaşılmaz, haberiniz olsun. 9 yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum bunu da. Son olarak hediyeler ne alem? Var arkadaşlar, eğer ki Genshin'den geçmeyi düşünüyorsanız hediye oranları çok yüksek ve daha bu yamada 166 adet wish dağıtılıyor. Oyuna sürekli yenilik getirmeye çalışıyorlar. Kostümler, tasarımlar, farklı etkinlikler. Zaten az wish gelmesi mümkün değil. Kim inanır bu oyunun da Hoyo'ya ait olduğuna? <laughs> Yani değil mi? Yorumlarım bu şekilde, daha da uzatmaya gerek yok. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ana sayfada kategorilere böldüğüm videoları kafanıza göre takılırsınız. Bir sonraki videoda görüşelim diyelim o halde.